Bir Festival Daha. Gülcan Altun. guleycane@gmail.com. Sayı 93, Kasım 2021. Seslendiren Engin Yılmaz. Ekim ayı festival ayı biliyorsunuz. Beyaz Baston ve Erişilebilirlik Festivali'nden söz ediyorum. Ancak sizin için Eylül sayımızda Gizem, Kasım'da ise Dilek gayet detaylı ve güzel anlattılar olanı biteni. Ben size bambaşka bir Ekim Festivali'nden bahsedeceğim. Bence tahmin ediyorsunuz. Evet, evet, doğru bildiniz. Engelsiz Filmler Festivali. Ekim'in başka bir erişilebilirlik getirisi. Aslında ilk kez somut olarak ucundan, kıyıcığından, mini minnacık içinde yer aldım bu sene. Sorumluluğu çok stresli bile geçse heyecan verici bir süreç bence. Esas konum ise festivalin kendisi. Geçen yıl muhtemelen benim beceriksizliğimden bir türlü siteden film izlemeyi becerememiş ve o zamanki bir takım nedenlerle seyir keyfinden vazgeçmek zorunda kalmıştım. Bu yıl çok daha kolaylıkla siteyi kullanabildim ve bazı filmleri izleyebildim. En büyük üzüntüm Beyaz Baston ve Erişilebilirlik Festivali ile çakışması ve hastaneye yatma telaşım nedeniyle festivalin verilerini yeterince süzememek oldu. Kahroldum desem abartmam inanın. Benim bu yazıda size anlatacaklarım festivalde kaç filmin olduğu ya da filmlerin kategorileri falan olmayacak. Yapıldı ve bitti zaten. Detayları festivalin resmi sitesinden inceleyebilirsiniz. Ancak yine de beğeniyle izlediğim festival sonu kapanış videosundan birkaç anekdot vermek istiyorum. Ama siz benim sunduklarımla yetinmeyin ve aşağıda kolayca bulacağınız bağlantıdan videoya bir göz atın. Video Deniz Göktaş sunumuyla bize ulaşıyor. EFF'nin direktörü Ezgi Yalınalp festivale dair bilgiler veriyor önce. Bu yılki festivalin teması absürt olarak belirlenmiş. Bu bağlamda daha çok kara komedi filmlere yer verilmiş. Absürt çünkü pandemi koşullarının ve daha ötesi insanları olmaz denilenlerin olduğu bir noktaya getirdi. Son 2 yıldır yaşananlar insanların daha fazla gülme gereksinimi olduğu sonucuna ulaştırdı ve böyle bir tema seçildi diyor Yalınalp. Bu seneki festival geçen seneden farklı olarak sadece sanal ortamda değil, hibrit olarak hem sanal hem de bir kısmı fiziksel ortamda gerçekleştirilmiş. Festival ekibi hemen hemen her yıl yepyeni bir faaliyeti kapsamına alıyor. Bu doğrultuda 2021 yılında kısa film kültürünü daha fazla kişiye tanıtmak ve kısa filmcilere daha fazla ifade alanı atmak amacıyla programına uluslararası bir kısa film yarışması da eklemiş. Şimdi adını telaffuz edemeyeceğim dünyanın en önemli kısa film festivali izlenmek üzere absürt kara komediden oluşan kısa film seçkisini oluşturmuş. Videoda dikkatimi çeken bir şeyi yazmadan edemeyeceğim.
Festival destekçileri olarak ABD Büyükelçiliği, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Sabancı Vakfı sayılıyor ve birer yetkili bu kuruluşlar adına konuşma yapıyor. Konuşmalardaki bariz fark beni çok etkiledi. Şöyle ki, sponsorların konuşmacıları arasında elçilik yetkilisinin konuşması gerçekten diğerlerinden farklı. Hani derler ya, bizim insanımız böyle, bizde toplum şöyle falan diye. Beni sinir eden bir söylemdir bu. İnsan her yerde insandır bana göre. Ancak üç konuşmacı arasından bizden olmayanın konuşması gerçekten kayda değer. Engellileri olumlu ya da olumsuz ötelemeden, diğer insanlardan ayırmadan öylesine festivalin kendisini, temasını konu eden ve bütünüyle kapsayıcı bir konuşma yapmış ABD Büyükelçiliği Kültür Ateşesi yetkili. Türkçe olarak söylediği cümleler bir ekstra kapsayıcı, bütünleştirici, ne diyeyim, helal olsun. Yazıyı yazmak için festivalin web sitesini incelerken bir bilgi dikkatimi çekti. EFF ekibi sadece Engelsiz Filmler Festivali'ni düzenlemekle kalmıyor anlaşılan. Siteden direkt kopyaladığım paragraf şöyle. Engelsiz Filmler Festivali 2019 yılında Be-In Erişilebilir Festivaller Ağı isimli uluslararası oluşumun da kurucu üyelerinden biri oldu. EFF ile birlikte Clubhouse, Kısa Film Festivali, Hamburg, Almanya Oscar Bright Film Festivali, Brighton, İngiltere Festival Includes, Barcelona, İspanya, European Film Festivali, Integration Vienne May, Poznan, Polonya ve Extraordinary Film Festival, Belçika inisiyatifiyle kurulan ağ, sinema ile ilgili etkinlikler ve erişimin eşit bir şekilde sağlanmasını, engelli bireylerin sinemadaki temsillerinin artmasını ve bu konuların uluslararası arenada daha görünür ve tartışılır kılınmasını amaçlıyor. Yalan yok, gurur duydum ülkem adına. Ne diyoruz? Erişilebilirlik her şeydir. Hadi biz festivale dönelim. Ödül olan filmlerin yönetmenlerinin teşekkür konuşmalarını da içeriyor video. Jüri üyeleri ve ödüle layık gördükleri yapıtlar ise şöyle. Ulusal Uzun Film Yarışması jürisinde yönetmen Banu Sıvacı, senarist ve yapımcı Emine Yıldırım ve yönetmen İnal Temelkuran yer almış. En iyi film Barış Sarhan'ın yönettiği Cemil Show adlı filmi olmuş. Yönetmen yine aynı film ile en iyi yönetmen ödülünü de almış. En iyi senaryo ödülünü ise Kumbara adlı filmin senaryosu ile Ferhat Karaoğlu ve Serkan Fakılı paylaşmışlar. Seyirci özel ödülünü Hayaletler filmi ile yönetmen Azra Deniz Okyay kazanmış.
Kısa film yarışması jürisinde ise akademisyen ve festival programcısı Assa Carponi, International Short Film Week Regensburg Direktörü Insa Wills ve Kısa Film Yönetmenleri Derneği Başkanı Sibel Serdar Karakaş'la almış. En iyi film ve en iyi yönetmen ödülü yine aynı yapımda birleşmiş. Beni de çok etkileyen Anne adlı kısa film ve yönetmeni Aslak Dambolt ipi göğüslemiş. En iyi senaryo ödülünü Yasemin Demirci İklim Değişimi adlı kısa film ile almış. Ki ben bu filmi daha sonra izlerim diye beklemeye almış ve sonra da kaçırmış oldum ne yazık. Seyirci özel ödülü ise yine benim de çok beğendiğim Anuş adlı filme gitmiş. Filmin yönetmeni Deniz Terek. Tüm bunlardan sonra Engelsiz Filmler Festivali'nin asıl düzenleyicisi olan Plurikültür Sanat'tan da biraz bahsedelim. Benim yıllar önce yine EFF üzerine yazdığım bir yazıdan özür borcum vardı ve kendilerine EEEH derginin sayfalarından özrümü bildirmiş ve dahası yazı üzerinden hatamı düzeltmiştim. Şimdi aynı hatayı işlemiyor ve büyük harflerle tebrik ve teşekkürlerimle Plurikültür Sanat diyorum. http://www.pluri.org web sitesinde göreceğiniz üzere kuruluş nedir adlı bağlantıda kendini tanıtmış. Tanıtım çok hoşuma gitti ve sizin için aynen aldım. Ancak siz yine ilgili sayfaya bir göz atmayı ihmal etmeyin. Zira Pluri adının nereden geldiği çok sempatik bir dille anlatılmış. Kesinlikle okumaya değer. Plurikültür sanat, kültürel belleğe ve birikime uzun vadede değer katacak kalıcı projeleri hayata geçiren bir kültür operatörüdür. Yaygın dolaşıma dahil olmayan sanatın mümkün olduğu kadar fazla kişiye ulaşmasını amaçlar. Dünyanın her köşesinde benzer amacı paylaşan kişi ve kurumlarla alternatif kanallar açmak için ortak çalışmalar yürütür. Sitesini incelediğinizde siz de pek çok organizasyon ve etkinlikte emekleri olduğunu göreceksiniz. Üstelik birçok alandan çok farklı çevrelere de ulaştıklarına tanık olacaksınız. Bunlar arasında en popüler olanı ise Adana Altın Koza Film Festivali. Bu noktada benim kafama takılan çok çeşitli organizasyonlarda çevreleri öbekleştirmek yerine ki konular ve kapsamlar farklılaştığında mecburen farklı organizasyonlar olacaktır. Herkes için her şeyin aynı anda olamaz mı? Mesela büyükler, küçükler, yaşlılar, gençler, yeti farklılar ya da olmayanlar, mülteciler, yerliler vesaire hepsi aynı organizasyonda birleşemez mi? Sözün özü en bilineni olması hasebiyle örneğin Adana Altın Koza Film Festivali tümüyle erişilebilir hale getirilemez mi? Hatta en erişilebilir film ödülü diye bir ödül ile taçlanamaz mı yapımlar? Neden olmasın?